Selamlar. Bu kazağı kısa süre önce bir örmüştüm ama kolları ne yazık ki fazla uzun oldu. Sarkmaya başladı ya da en azından ben sarktığını düşündüm. Ama e, sonradan fark ettim ki yani gevşememiş, esnememiş, biraz sarkmış. Herhalde o omuz kısmındaki bölüm biraz ağır geldi. O yüzden aşağı sarkmaya başladı. E, ben de bunu tamir etmek için, yani o sarkmaya karşı bir şey olsun diye bir ütü yaptım. E, buharlı, fazla e, dokundurmadan. Bir de kenarlarını, e, omuzlarını bileyim diye o çizgi nerede. Arkaya da öyle güzel bir örgü yapmıştım. E, ütüsünü yaptım. O çizginin olduğu, omuzumun olduğu e, e, çizelge üzerinde, yani yukarıda omuzda bir e, ip geçirip büzmeyi e, planladım. Nerede olduğunu iyice bileyim diye de o klipsleri taktım. Bakalım düşündüğüm gibi olacak mı? Ondan şu an emin değilim. Evet, bu videoyu önce Almanca çekip sonra e, Türkçesini e, voice over olarak aldığım için belki de hareketler söylediklerimle birebir uyuşmayabilir. Ama bütün önemli bilgileri Türkçe'de de veriyorum yani. Orada bir eksiklik olmaz. Şimdi bir sonraki aşamaya geldim. Şöyle bir bant aldım. Bize pazarda çalışıyor, satılıyor. Tuhafiyecilerde de mutlaka vardır. İşte kumaş, yün satılan yerlerde. Bizde ama pazarda daha uygun oluyor. İp, her şeyimi güzelce hazırladım. Sonra dikişten bildiğim bir e, tekniği uygulamak istiyorum. Şimdi omuzların e, nerede olduğunu ütü, ütüleyerek belirlemiş oldum. Ondan sonra iğnelerimi, toplu iğnelerimi e, güzelce geçirdim. Klipsleri de şimdi çıkarıyorum. Daha rahat çalışabilmek için. Tabii yünde biraz daha zor oluyor. Hemen düştüğü için. Tişört kumaşı da örgü aslında, minik minik örgüler gibi. Ama çok minik olduğu için toplu iğne taktığımızda tutuyor. Normalde iğneyi alıp öbür tarafa geçirmek gerekiyor. Tabii buradaki boşluklar daha büyük olduğu için kolaylıkla iç kısmına çekebildim. Hiçbir sıkıntı olmadı. Ne, yani buradaki amaç o omuzun e, omuzun nerede olduğunu bileyim. Bir kalemle de çizebilirdim. Hani sabun gibi dikişten bildiğimiz kalemlerle. Ama böyle yapmayı seçtim. Şimdi planım dikiş ipiyle Geçirmek, büzmek, ondan sonra o bantla da o büzdüğüm yeri fixlemek. Onu yapmaya çalışıyorum. Hatta ilk aşamada sanırım sadece bantladım. O bantla bir sabitleştirmeye çalıştım. Sanıyorum bu aşamada önce öyle yapmıştım. Evet, şimdi iğneleri teker teker koy-, koyma işlemini sizlerle yapmadım sıkılmayın diye. Sadece o bantı iç kısmına yerleştirince şöyle bir fark görülüyor. Şu bu, bu taraftan, yani benim e, sol kolum sarkıyor halen çok e, feci şekilde. Sağ tarafta o bantı koydum. Biraz bir rahatlama oldu. Kol yukarı doğru çekildi. Güzel, yani o ba-, balon kol benim hoşuma gidiyor. Onda bir sıkıntı yok bana göre. Biraz yukarı çekildi. Hatta biraz daha çekilse benim daha çok hoşuma gider. Elimde sanki bir e, yara bandı varmış gibi görünüyor ama içeride uzun olduğu için e, sarktı. Şimdi de biraz büzdüm. Hmm, Gene yani benim açımdan bakarsanız sağ kolum, şimdi gösterdiğim kolum, onun omzunda birazcık bir büzülme görünüyor. Biraz daha iyi oldu diğer koldan karşılaştırıldığında. Burada da overlock'u göstermek istedim. Bazen söylüyorum overlock diye. Overlock dikiş makinesiyle dikiş yapınca işte normalde belki püskülleri dağılacak olan kumaşların dağılmaması için. Bundan peki emin değildim dağılır mı dağılmaz mı diye. Ama kendimi garanti almak için önce overlock'ta e, şey yaptım, dikişimi yaptım. O sonların da çözülmesin diye düğümlemek gerekiyor. Geldik gene <laughs> kazağın iç kısmına. E, o omuz, omuz kısmından daha kısa bir bant aldım. Çünkü büzeceğim için onu o şekilde hazırladım. Şurada şeyi fark ettim. Kollar için fazla ilmek almışım. Bu sarısı da biraz fazla koymuş. Bu bilgi bak Almancasında yok. Onu da fark ettim. Sarı için e, sarı mohair bitmişti. Onu aldığımda demek ki daha koyu bir sarıya denk gelmişim. E, şansıma e, aynı günden kalmıştı da başka bir şey için de kullanmamışım. Şimdi görüyorsunuz ilmeklerden geçirdim o yünü. Gene büzmek için o omzumun olduğu yere. Büzdüm büzdüm. Yani ilmeklerden geçirdim ipi. Bazı yerlere dikiş iplerinin izleri görünüyor. O öteki <laughs> denemelerimden. Şimdi de yünü büz, büzüp tekrar deneyeceğim. İşte bu ip, o dikiş denemelerimden. Dikiş makinesiyle diktim söktüm, diktim söktüm. Şeye şaşırdım. Milyonlarca kaza giydim çıkardım. O, neyse de o kadar diktim çıkardım. Hiç de bir sıkıntı olmadı.
Onun da nedeni bence e, Jersey ip, e, iğnesi kullandım dikiş makinesinde. Onun uçları topak gibi oluyor. Burada büzülmüş şekli görünüyor. Yani düz aslında çok da fark görünmüyor. Gene sarktı. Ee, orada ip olan taraf aslında. Ama şeyi fark ettim. Üzüm, büz, büzmüştüm aslında masada çalışırken. Daha sonra yine aşağı düşmüş. O yüzden şimdi elime alıp tekrar yukarı çekmeye çektim. Böyle biraz daha düzgün görünüyor. Genel ama aşağı aşağı sarkıyor, yani çok güzel bir şekilde değil. Nasıl yapsam diye bu aşamada bayağı düşündüm. Nasıl daha güzel çözebilirim diye. Hatta oraya pile yapsam, onu gösteriyorum şimdi elimle. Pile yapsam daha mı güzel görünecek diye onu da düşündüm. Ama herhalde böyle güzel yerleştirilmiş, dağıtılmış bir büzgü olursa daha güzel olacak. O aşamada düşüncem oydu. Devam. Evet. İpi öyle geçirdim. O ilmeklerin ikincisine, üçüncüsüne denk getireceğim şekilde yün ipi geçirdim. Şimdi de hatta gösteriyorum. Normal işte e, yün işlerinde, örgülerde kullandığımız ya da kapkalın bir dikiş iğnesi de olabilir. Ucu bunun biraz kıvrılmış olduğu için bu gibi işlemlerde kolaylık oluyor ama yoksa her dikiş setinde olan en kalın dikiş ip, e, iğnesi de bu işlemler için kullanılabilir. Rastgele işte o çizgi üzerinde hangisini istiyorsanız alabilirsiniz. Yani iğneye geçirebilirsiniz. Sonra da <laughs> gene bu bant <laughs> çıktı ortaya. Yani o ya büzdüğüm yer bozulmasın diye o bantı üzerine e, dikmeyi düşünüyordum. Birkaç yerinden böyle tutturarak. Denedim. Omuzdan da görüldüğü gibi nasıl aşağı sarkıyor. Bir yeri büzülmüş, bir yeri sarkmış. Tamam, e, bilek kısmı güzel görünüyor ama omuz felaket. Yani bu da bir çare değil. Çözüm aramaya devam. Sonra aklıma geldi ki o örgünün olduğu kısma gene aynı yünle, aynı iğneyle bir ip geçirebilirim. O büzgü işlemini oraya yapılır, yapabilirim. Şimdi örgüyü göstermeye çalışıyorum ama denk getiremedim tam olarak. Ha, şimdi görünüyor. O örgünün ters tarafına, orada biraz zaten bir boşluk olduğu için daha kolay girilebiliyor.
Oraya ipi e, geçireyim dedim. Bir keresinde denediğimde ip e, olduğu gibi e, kaydı geçti. O yüzden bir tarafında e, şey yaptım, düğme aldım, düğmeyi bağladım. E, kaçmasın diye. O tabii geçici bir şey. Bütün işlemler bittikten sonra o düğmeyi e, çıkaracağım diye e, şey yapmıştım. Zaten planlamıştım. Sonuç bu. Biri diğerinden çok daha uzun görünüyor. Şöyle bir bakınca da omuz derli toplu. Yani burada bir büzgü müzgü yok. O da hoşuma gitti. Çünkü o e, tarzı severek yapmıştım. Arkadan bakınca da nereden ne yaptım? Azıcık bir büzülme görünüyor. Orayı da yukarı doğru çekiştirip de o örgünün başına sonunu fixlemek gerekiyor ki e, o büzgüler tamamen aşağı sarkmasın diye. Onun için de gene o bantı kullanırım diye düşündüm. Yaptım da sonuçta. O örgünün ilk başlarını düz yaptım. Sonlarını e, bantayı şey yaptım. Büzgüleri de ortalara e, dağıttım. Yukarı doğru çekersem daha iyi olur diye düşünüyorum burada. Çünkü onu banta falan fixle, fixlemeyince, sabitleştirmeyince mutlaka yine aşağı öyle sarkacak şu, şu an gösterdiğim gibi. Onu da neden istemiyorum? Çünkü güzel görünmüyor. Doğal olarak. Mantıklı. Vardı bir dizide. Mantıklı diyordu birisi. Kimdi acaba? Her neyse. Evet, gene bir karşılaştırıyoruz. O tamamen sarkıyor. O sağ tarafını çünkü daha yapmamıştım. Ondan sonra diğer tarafıyla karşılaştırınca arada bayağı bir fark olduğu belli oluyor. Bu bitmiş hali. İpi iyice geçirdim. Burada da gene o güzelim bandımı aldım elime. Toplu iğnelerle e, sabitleştirdim. Sonra dikiş makinesiyle bir, bir tarafından güzelce dikerim diye planladım. Bir diğer tarafından. Oldu mu acaba?